Şimdi öncelikle Samsunspor'a başarılar diliyorum.
Evet.
Hep diledim. En büyük, ikinci bir şeyimiz yok bizim takımımız. Bizim takımımız Samsunspor. Ona kim sahip çıkıyorsa da adamımız da o. Yüksel Yıldırım sahip çıktı. Alnından öpüyorum. Helal olsun diyorum. Parasını harcadı bilmem ne. Ha. Şeyler olabilir, eksiklikleri var mıdır? Kendi de kabul ediyor eksikliklerini, fazlalıklarını. İşte efendim, hocayı çok takdir ediyordum. Birincilik hocasıydı, dürüst, düzgün bir adamdı. Ne yaptıysak olmadı. Yani bunlar da ilkeli durdular. Rüşvete girmediler. Efendim şikeye girmediler. Anlaşma yollarına girmediler. Biz geliyorsak alnımızın akıyla birinci lige, Süper Lig'e çıkalım dediler birinci ligde. Nasip olmadı diyelim. Gelemedik. En büyük adaylardan birisi gene biziz şimdi. Çünkü bu ilkeli duruş çok önemli. İkincisi, ben Samsunspor'un kongresine gittim. Ya aman Allah'ım, olamaz böyle bir şey. Orada adama teşekkür edip işte etrafına kümelenecekleri yerde bilmiyorum var mıydınız? O oradan suçluyor, öbürü oradan suçluyor, efendim şu olmuş, bu olmuş.
Oradaydık, evet.
Bir kısım insanlar milletvekiline yükleniyor, bir kısım insanlar belediye başkanı kitapçık hazırlamışlar. Kitapçının içinde efendim yok, bordo mavili ışıklandırma yapılmış da bilmem. Ben şöyle söyleyeyim kardeşim. Bir, bu anıt yıllardır planda vardı. Yapıldı mı bugüne kadar?
Planda da yoktu aslında. Söyleniyordu, isteniyordu.
Söyleniyordu, proje şeyi vardı, yapılma gibi söyleniyordu. Yapılan, hiç yapan oldu mu bunu bugüne kadar? Bir sürü belediye başkanları geldi. Yapılan oldu, yapan oldu mu? Kim yaptı? Mustafa Demir yaptı. Şimdi ben taraf çekmek için söylemiyorum. Olanları, az önce dedik ya, olmayanları eleştireceğiz. Bardağın boş tarafından ama dolu tarafından söyleyeceğiz. İki, Samsun Süper Lig'e çıkarken kimin zamanında çıktı bakanlık?
Evet.
Gene Mustafa Demir zamanı. Bak bunlar tesadüfi değil. Şimdi şeye gelelim, işte bu testlerle şununla bununla ilgili. Mustafa Demir'in ben Samsunspor'u sevdiğine inanıyorum. Mustafa Demir'in Samsunspor'un çıkarları için çalıştığına ve çalışacağına da inanıyorum. Karartma yapmaya gerek yok. Şimdi belli baş...
Karartma derken ne demek istiyorsunuz başkanım?
İşte şunu demek istiyorum yani gazete köşelerinde orada burada bu işi Mustafa Demir'i hedef alıp yanlış anlaşılmalara algı operasyonu yaratanlar var. Bu da onun bir parçası, bu tesis meselesi de. Yok efendim şöyle, ben bunu incelemedim, görüşmedim. Ama size söz veriyorum. Bunu bu programdan sonra gidip zamanını bulduğum zaman Sayın Belediye Başkanı'yla enine boyuna görüşüp burada izah edeceğim bunu. Ben o konuları tetkik etmedim buraya gelirken. Çünkü bu soruyu soracağınızı tahmin de etmedim. Hiç önemli değil.
Evet.
Ama ben Samsunspor'u sevdiğini Mustafa Bey, o anıtı yaptığını. Ya şimdi şu vardır. Siz bir şeyi yaparsınız. Şimdi adam eleştirecek ya. Yok efendim işte kafası, gönlü işte başka vilayetteydi de burada belediye ayakları var diyor. Bunlar Samsun'a zarar veriyor. Bak bu hep yapılıyor. İşte Trabzonculuk diyorlar, bilmem necilik. Bu memlekette en çok Ordulu yaşıyor. Niye Orduculuk demiyorsunuz, Rizecilik demiyorsunuz?
Ben bir defa böyle yerelde e, yani mikro milliyetçilikle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşü mikro milliyetçiliğe karşı bir partidir. Ben de o karşı bir insanım. Bu Samsun'a kim hizmet ediyorsa, adam anıtı yapmış. Bakanı döneminde Samsunspor Süper Lig'e, işte o zamanki birinci Lig'e çıkmış. Şimdi de tesisleriyle bilmem varlığıyla ben Samsunspor'a destek olacağını, sevdiğini, hizmet edeceğine inanıyorum. Konu budur.
Evet.
Ama konunun arka perdesinde bu işe karartma yapıp yıpratmaya çalışan insanlar da burada çıkar. Tespitini yapıp onların da adını söyleyeceğim burada kimseden çekinmeden, hatrını. Çünkü niye? Samsunspor zarar görünce Samsun da zarar görüyor. Bizim markamız Samsunspor.
Evet.
Samsunspor bak Süper Lig'e çıkamadı. Yadelleri oynuyoruz. Kim çıktı? Hiç hak etmeyenler, hiç arkadan sekiz puan arkadan gelip çıkanlar, kendi memleketlerinde o takımın lige çıkmasını istemeyenler efendim çıktı. Ama Samsun bütünleşmişti. Hep bir Samsunspor'un etrafında kümelenmişti. Ama nasip olmadı. İnşallah en büyük hedefimiz bu seferde lige çıkmak olacak. Bak göreceksiniz bu yazıyı yazanlar, bu tesisler için, bu işte anıt için, o kitapçıkları yapıp oralarda işte belediye başkanlığı vekili şunu bunu suçlayanlar, yarın ben utanacaklarını düşünüyorum. Bu takım sezon sonunda inşallah lige çıkacak. En çok sahip çıkan da Mustafa Demir olacak inşallah. Onun için ben kendisine güveniyorum bu konuda. Yani avucunu açacağını, bu tesislere falan e, ruhsat vereceğini, verilen ruhsatların da işte on yıldır, üç yıldır, beş yıldır gibi sürelerle sınırlı olmayacağını, ebedi bu takıma sahip çıkacağını, şehre sahip çıkacağını inancımla, bunu inanarak söylüyorum. Söyleyeceklerim bunlar.